Merhaba arkadaşlar, ben Fn Space'ten Toprak. Bugün sizlerle internetten para kazanma yollarının ikinci bölümünü, yani YouTube kanalımızı nasıl partnere bağlayacağımızı göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle web browser'ımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza Google çıktı. Ve hemen YouTube kanalımızı açıyoruz. Kanalımıza geliyoruz. Altta paylaştığım kanal partneri Freedom'a girip partnerlik yapabilirsiniz. Videonun altında paylaşacağım zaten linkini. Evet, Freedom YouTube Partnership Network. Evet, sayfa açıldığında böyle görkemli bir şekilde karşımıza çıkıyor şu sayfa. Hatta bunun böyle bir tane adam var. Sürekli video çekiyor. Bunu da izleyebilirsiniz öğrenmek için. Partner with Us var. Buraya geliyoruz. Zaten direkt Freedom açık olan e-mail adresi tomedwardson@gmail.com'dan bizi görüyor ve izin istiyor. İzin ver deyip devam ediyoruz. Burada bu izin fazla önemli değil. Önemli olan gelecek izin. Buraya Tom Edwardson yazalım. Confirm email address diyor. C ve yapalım, hiç uğraşamayacağız. 1997 yılında doğmanız lazım. Skype optional bu. Bunu girmeye gerek yok şimdilik. Bunu ben my own search demenizi tercih ederim. Uğraşmayın onlarla. Country her zamanki gibi Türkiye. English. Bir de kategori seçeceğiz. Biz buna Science and Technology diyelim. Buraya da Science and Technology. Artık ne kadar doğru yazdım bilmiyorum ama şunu yanlış yazmışım. Continue diyoruz. Ve agree diyoruz. Merak etmeyin, bunda fazla bir şey yok. Sonra ikinci izin geliyor.
Buna da izin verdikten sonra böyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Ve ben şimdilik ilk ayarları ayarlamanız gerektiğini söylüyorum. Ne bu ilk ayarlar? Mesela gördüğünüz gibi we would love to pay you. Size para ödemeyi seviyoruz. But you don't tell us your PayPal email address. Ama bize PayPal adresini vermediniz. Click here diyor. Tıkladık. Before you can access the need your identity. Diyor ki öncelikle hesabınızı doğrulayın. Gmail'imize girip hesabımızı doğruladıktan sonra PayPal adresimizi girebiliyoruz. Freedom tamam diyelim. Evet, yeniden geldik. Şimdi yine aynı yere PayPal adresimizi şey yapmaya geliyoruz. Buraya geldikten sonra buraya bir PayPal adresi giriyoruz. Siz buraya istediğiniz PayPal adresinizi girip Save Change diyorsunuz. Böylece PayPal adresinizi onaylamış oluyorsunuz. Bundan ortalama birkaç gün sonra kanalınıza, burada gözüken kanalınıza bir şey geliyor. O şey nerede geliyor? Hemen söylüyorum. Video yöneticisi, kontrol paneli. Kontrol panelinizde tam Analytics'in üstünde şurada, tabi Analytics o zaman kayıyor aşağıya, şöyle bir yerde oluyor. Freedom hakkında bir şey geliyor. O onaylamak istiyor musunuz falan diye soru soruyor size. Siz onları onaylayıp tamam diyorsunuz ve tamamen Freedom'a bağlanmış oluyorsunuz. Peki bu Freedom'a bağlandığınızı nasıl anlayabilirsiniz? Kanala tıklıyorsunuz. Burada bunun arasında ya da üstünde bir yerde bir freedom yazacak. Bağlantı freedom yazacak. İsterseniz ayrıntılar deyip o Freedom'dan çıkabilirsiniz. Ama unutmayın, öncelikle kontrol panelinize bir uyarı gelmesi lazım ve onu onaylamanız lazım. Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek